Herkese selamlar. Dün sizlerle Merkez Bankası'nın attığı adımlarla alakalı bir video kısaca paylaşmıştım ve görüşlerimi iletmiştim. Bugün yine atraksiyonlu bir gün. Lütfü Elvan e, görevden affını istemiş. E, affını mı istedi, istifa mı etti? Türkiye'de istifa mekanizması da e, ortadan kalktı <laughs> ve af istemeye ve affın kabul edilmesine yönelik bir e, devlet mekanizması ortaya çıktı ve bunu uzun süredir bu şekilde yaşıyoruz. Şimdi dün kısaca e, Merkez Bankası'nın adımlarından sonra dolar ve borsa ile alakalı e, paylaşımlarımı size iletmiştim. E, daha doğrusu görüşlerimi size iletmiştim. Şimdi biraz daha detaylandırarak analiz etmek istiyorum ve önce dolarla başlayalım istedim. Şimdi arkadaşlar e, dün Merkez Bankası haberlere baktığımızda bir milyar dolar civarında bir satış gerçekleştirdi. Ve satışın neticesinde önce on iki kırklara kadar düştü dolar T L, sonra on üç ellilere, tekrar on üç kırk beşlere çıktı ve sonrasında tekrar satışlarla on üçlere düşürüldü ama bir türlü e, istenilen elde edilemedi ve on üç yirmilerin üzerinde kapattı dünü. Bugün ise gene görüyoruz ki on üç ellileri zorluyor. Yani Merkez Bankası'nın attığı adım hiçbir şeye yaramadı. Aynı anda rezervlerinden de oldu, olmayan rezervlerinden daha doğrusu, brüt rezervlerinden de bir milyar dolar civarında bir eksilme söz konusu oldu. Şimdi bu adımı niye attın diye sormak lazım. Devamı gelecek mi? Ona da bakmak lazım. Çünkü düştüğü yerden almak için bekleyen bir sürü insan var. Bunun nedeni de şu: İnsanlarda beklentiler bozuldu ve güven sarsıldı. Herkes şunu görebiliyor. Her gün fiyatlar artıyor, enflasyon yükseliyor. Bununla birlikte bakın dün Merkez Bankası bu kararı açıklıyor, müdahale ediyorum diyor oynaklıktan dolayı. Aynı anda hatta daha sonra Cumhurbaşkanı grup toplantısı yapıyor ve faize savaş açtığını ve indireceğini söylüyor. Ya bakın bari grup toplantısından sonra bunu yapın ki bir işe yarasın biraz. Yani o anda Merkez Bankası bunu yapıyor. Dolar T L geri geliyor. Cumhurbaşkanı konuşuyor, tekrar yukarı gidiyor. Ya bu kadar koordinasyonun koptuğu ve birbirlerinden bağımsız hareket eden devlet organlarının olduğu bir dönem olmuş mudur hakikaten bilmiyorum. Yani bunun maliyetini toplum olarak hep birlikte yaşıyoruz. O çok net. Dolayısıyla çözüm e, Merkez Bankası'nın müdahale etmesi değil, ekonomik güveni toparlamak. Yani beklentileri toparlamak. İnsanların geleceğe dair beklentileri enflasyon yönünde, T L'nin değersizleşmesi yönünde negatifse insanlar düştüğü yerden dolar alır ve haksız da değiller. Şu anki görünümde şunu görüyor insanlar. Dış borcumuz var. Hem kamunun hem reel sektörün ve iki yüz milyar dolara yakın e, bu ülkenin e, kamu, reel sektör, bireyler yani bir yıl içerisinde ödemesi gereken bir tutar var. E, dolayısıyla rezervinin de negatif olduğunu görüyoruz. Bu şartlar altında enflasyon da yükseliyor. Faizlerin de aşağı geleceğini biliyoruz. Faizleri daha da indireceklerini söylüyorlar.
Bu şartlar altında dolar T L'nin yukarı gitmesini engelleyecek hiçbir şey yok ki arkadaşlar. Ki Cumhurbaşkanı yaptığı televizyon yayınında kısa vadeli portföy yatırımı da istemiyorum, sıcak para da istemiyorum diyor. Yani bu şartlar altında e, hiçbir şekilde dolar T L'yi aşağı çekemezsiniz. Düştüğü her yerden insanlar bunu almaya devam ederler. Biz de ülke olarak hiperenflasyon sürecine gireriz. Bu zamlarda alır başını gider. Marketlerde fotoğrafını çektim, aslında yayınlamam lazım. İndirimli ürünlerde iki adetten fazla alamazsınız diye etiketler yazmışlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya iki bin yirmi bir Türkiye'sinde biz marketlerde böyle yazılar görüyoruz. Dolayısıyla bunun olduğu bir ortamda dolar T L'yi düşüremezsiniz. İstediğiniz kadar müdahale edin. Herkes şunu biliyor ki rezervleriniz yeterli olmayacak. Sizin dolara ihtiyacınız var ama elinizde dolar yok. Bu çok basit. Arz talep. Fiyat nerede oluşur? Piyasada oluşur. Bu şekilde oluşur. Bununla birlikte biz ikili para sistemindeyiz. Hatta maalesef birinci paramız dolar olmuş durumda. Bankalardaki mevduatlara baktığınızda bunun yüzde altmış altmış ikisi dolar olmuş durumda. İnsanlar bakın normal şartlarda bundan üç ay önce baksaydınız dolar on üç T L'ye geldiğinde evet yani dolarım varsa eğer bozarım, karımı realize ederim diye düşünebilirdiniz. Hatta on üç T L'ye gelmez bile yani diye düşünürdünüz. Fakat şu an on üç T L'ye geldi. İnsanlar on üç T L'yi düşük olarak görüyor çünkü on dördü test etti. Algı bir anda değişiyor. Çünkü güven iyice zedelendi. Atılan ekonomik adımlar e, geleceğe dair umut vermeyi bir kenara bırakın, daha da ekonominin kötüleşeceğini gösteriyor. Dolayısıyla attıkları hiçbir adım e, maalesef Türk lirasına değer kazandırmayacak, artı beklentileri düzeltmeyecek ve e, ilginç şeyler dönüyor. Bakın Naci Ağbal gitti, Lütfü Elvan gitti ve ilginç insanlar onların yerine geliyor. Bilmiyorum yani e, inşallah hayırlı olur ülke için ama pek de öyle görünmüyor diyebiliriz. Dolayısıyla hala faiz indireceğim diyorsunuz ve ondan sonra dolar T L'ye müdahale ediyorsunuz. Burada ciddi bir çelişki var. Yani bunu söylediğiniz gün müdahale ediyorsunuz. Aynı zamanda da demin de söylediğim gibi rezervlerinizi kaybediyorsunuz ama bir bakıyorsunuz düştüğü yerden dolar T L bir anda yukarı geliyor. Hem bireyler alıyor hem kurumlar alıyor. Ya bunu çözme şansınız yok. Dolayısıyla dolar T L'deki durum e, bu ekonomi politikaları böyle devam ettiği sürece ve insanların güven algısı düzelmediği sürece böyle devam eder gider. Şimdi borsaya gelelim. Şimdi borsada ciddi bir anormallik var arkadaşlar. Ben iki üç haftadır benim videolarımı takip ediyorsanız eğer ısrarla söylüyorum. Teknik olarak dolar bazlı evet çok ucuz ve bunun arkasına sığınıyorlar. T L bazlı ama ciddi bir rally yaptığını da söyleyebiliriz. Ama iki haftadır gözlemlediğim şu, teknik analizde yapıyorum, temel verilere de bakıyorum, risklere de, dünya ekonomisine de bakıyoruz, dünya borsalarına da bakıyoruz. Ne zaman bir düşüş eğilimine girse, ne zaman bir teknik destek seviyesine gelse ve kırılma yaşanacak gibi olsa bir el müdahale ediyor, görünmez bir el müdahale ediyor diyordum.
Ve bu dün ortaya çıktı. Kamu otoritesi borsaya da müdahale ediyormuş. Yani ilginç bir şekilde bakın bireyler değil, yabancı yatırımcı değil, tamamen kamunun itelemesiyle, desteklemesiyle bu borsayı yukarı aldılar ve yukarıda tutmaya da devam ediyorlar. Bu sıkıntılı ve sarsıcı bir duruma doğru gidiyor. Onu açık söyleyeyim size. Yani borsanın gerçeklikle bağı açık açık koptu. Açıkça müdahale ederek sürekli yukarı taşıyamazsınız. Bu sürdürülebilir değil. Bunun sonunda büyükler kazanır, tahta yapıcılar kazanır, küçükler hüsrana uğrar. Bu seviyelerden siz küçükleri içeri çekerseniz eğer, küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı içeri çekerseniz eğer, olası bir dünya piyasalarındaki satış dalgası başladığında, ki bunun izleri, emareleri çok net var, çok net var. Son bir haftadır bakın çok sert düşüşler yaşıyor. Amerikan borsaları, Avrupa borsaları ertesi gün biraz toparlıyor gibi yapıyor ama bir sonraki gün tekrar daha da sert düşüyor. Yani bir düşüş trendi söz konusu, bir ayı piyasasına giriş emareleri var. Biz bu durumda S and P dün akşam yüzde bir buçuğa yakın düştü. Dow Jones aynı şekilde, Nasdaq aynı şekilde. Bunlar bu şekilde düşerken bizim borsamız bugün yüzde bir buçuk artı yaptı. Yani ve bunun bir el tarafından, daha doğrusu artık o bir el belli, kamu tarafından alındığı belli. Ya bunun içerisinde tabii T C M B'nin yaptığı işlemler var, varlık fonu da olabilir. Bu sağlıklı değil arkadaşlar. Bakın çok T L bazlı çok ralliler, büyük ralliden sonra yukarıdan girdikten sonra bir düşüş olursa bunun altında kalabilirsiniz. Yani bu bir enkaz yaratabilir, hüsrana uğrayabilirsiniz. Bunun sonunda dediğim gibi büyükler bakın elinde büyük mal varsa ve dipten topladılarsa, ki öyle yaparlar, en yukarılara götürürler. Tam insanlar tedirginken düşecek diye düşünürken daha da yukarı alırlar, daha da yukarı alırlar, yukarıda tutarlar ve ellerindeki hisseleri, hisse senetlerini en yukarı seviyelerden bozarlar ve insanlarda bu borsa hiç düşmeyecek, hep yukarı gidecek, bakın ne kadar pozitif, dolar bazında zaten bedava diye algı operasyonu yaparak ellerindeki hisse senetlerini küçüklere satarlar. Onlar çıktığında hiçbir şey yokmuş gibi, borsada sanki her şey pozitifmiş gibi bir hava varken bir anda bir sabah bir uyanırsınız veya bir gün piyasa kapanmadan hemen önce bir haber gelir, bütün piyasa allak bullak olur, sert satışlar gelebilir. Bunlar bu şekilde ellerini boşaltırlar. Siz ancak işlem olduktan sonra fark edersiniz. Dolayısıyla temkinli ve dikkatli olmakta çok fayda var. Bakın bir piyasada, sürekli yükselen bir piyasada hiç kar satışı dahi gelmiyorsa, dünyadaki bütün risklere kulağını gözünü kapadıysa ve sürekli yukarı gidiyorsa ve hep bir ağızdan Twitter'da, Instagram'da, sosyal medyada, YouTube'da, televizyonlarda dolar bazında çok ucuzuz, dolar bazında çok ucuzuz diye bir algı operasyonu yapılıyorsa ve herkes bunu söylüyorsa, bakın işte yükseldikçe ben nasıl bildim diyorlarsa, ki Twitter'da birkaç tane insan gördüm böyle. Amerikan borsaları varyant endişesiyle çöküyor.
Riskler artmış, ne olduğu belli değil, belirsizlik had safhada. Ondan sonra bir bakıyorsunuz adam gece diyor ki biz yarın artı açarız. O zaman sen asimetrik bir bilgiye sahipsin. İçeriden bir bilgiye sahipsin. İnsanları manipüle ediyorsun demektir. Kusura bakma, suç işliyorsun. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu borsa nereye kadar gider onlar biliyorlar. Artık teknik seviye falan kalmadı. Çok net söylüyorum. Gerçeklikle bağını net bir şekilde kopardı ve teknik seviye olarak bir şey bakmaya gerek yok. Nereye kadar müdahale edeceklerini göreceğiz. Nerede bundan vazgeçeceklerini göreceğiz. Ama kaynaklarının sınırlı olduğunu, dolar T L'de yaptıkları işlemin tabiri caizse ellerinde patladığını görüyoruz. Dolayısıyla onların amacı neydi? Bakın dolarınızı satın. Biz zaten müdahale ediyoruz. Daha da yükselmez. Siz de buradan bakın borsaya da alım yapıyoruz. Borsaya girin. Ama bu tutmadı. Dolarlarını sattırdılar insanların, kendileri sattılar daha doğrusu, düştüğü yerden insanlar tekrar topladı ve tekrar on üç elliye geldi. Ve bu daha yukarıları zorlayacak böyle giderse. İnsanlar şunu biliyorlar, rezervler negatif ve gücü yok. Sınırlı bir gücü var ve yabancı yatırımcı da yok Türkiye'de, gelmez bu şartlarda. C D S primimizin beş yüzün üzerinde olduğu bir yerde arkadaşlar borsaya yabancı yatırımcı gelmez. Gelmez. yüzde kırk bire düşmüştü. yüzde kırk iki buçuğa çıktı son iki, bir aylık e, durumda yabancı payı. O da hangi yabancı acaba? Hani bizim e, içerideki yabancılar mı? Onu da düşünmek lazım. Dolayısıyla bunlara bakalım. Her düştüğü yerden bir el gelip topluyorsa bu sürdürülebilir değildir. Dolar T L'deki olay e, tutmadığında o zaman biz borsaya da boşuna yüklenmeyelim deyip bir anda pozisyon kapatmalara da başlayabilirler. Ol-, olur demiyorum yüzde yüz ama olma ihtimali var mı? Var. Dünya piyasalarına bakar. Dolayısıyla buralarda ciddi bir risk olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Diğer bir anomali ne? Ya bakın demin söyledim. Hiçbir kar realizasyonu yok. Yani roket gibi yukarı gidiyor. İki, siyasi hiçbir negatif habere tepki vermiyor borsa. Öyle bir şey olabilir mi? Üç, dünya borsalarında sert satışlar oluyor. Bizim borsa ertesi gün yüzde bir buçuk, iki, üç yukarı yapıyor. E, duyarsız yani. Duyarsızlaştı. Dört, yani varyant endişesiyle tüm dünyada bir risk algısı oluşuyor. Bizim borsa oraya da bakmıyor. Onu da görmüyor. E şimdi sert faiz indirimleri geliyor. Bir piyasada risk fiyatlaması olur. Görmüyor. Dolar şoku yaşanıyor. Görmüyor. Bakan değişiklikleri oluyor. İstifalar geliyor. Kadrolarda büyük değişiklikler yaşanıyor. Bunlar fiyatlanmıyor. Uluslararası risklere hiçbir şekilde tepki vermiyor. Örneğin Kavala davası. Bu Avrupa Birliği ile alakalı bir yaptırım sürecini tekrar gündeme getirebilir. Bakın bunların hiçbiri görülmüyor. Dolayısıyla gözünü kulağını kapatmış, sürekli yukarı gitme algısı yaratılan ama suni bir şekilde yaratılan bir borsa var karşımızda. Buna lütfen ve lütfen dikkat edin. Ben buna güvenmiyorum. Çünkü evet bir yere kadar taşıma suyla değirmen döner. Ondan sonra su alacağınız kuyuda su biterse, kuyu kurursa o zaman hiçbir şekilde o değirmeni çalıştıramazsınız. Yani Türkiye borsası bir e, anormallik sahnesi haline geldi.
Ve şunu da ifade edeyim ben size. Borsada bin üç yüz elliden bin sekiz yüz seksene kadar gelen bu rallide kazanç yüzde otuz dokuz arkadaşlar. yüzde otuz dokuz. Peki dolar T L'de son iki ayda üç ayda getiri ne biliyor musunuz? Onu da size söyleyeyim. yüzde yetmiş beş. yüzde yetmiş beş. Bu sadece son iki aylık, iki buçuk aylık mevzu. Dünden bugüne dolar T L'de işlem yapan, yani on iki kırktan alıp şu an on üç elliye geldiğini düşünürsek yüzde on civarında bir getiri elde eden bir kesim var. Ama borsada yüzde bire seviniyor. Borsa ralli yapıyor, coşuyor diyorlar. Yani yüzde on dünden bugüne dolardan kazandı adam. Sizi yüzde birle kandırmaya çalışıyorlar. O da kazanabiliyorsanız hangi hissedesiniz veya değilsiniz onu da bilmiyoruz. Dolar bazında borsa sizi geriye götürdü. Para kazanmadınız, kaybediyorsunuz. Ve her geçen gün borsada kaldığınızda kaybetmeye devam edeceksiniz. Bakın ben borsayı bütün yatırım enstrümanlarından çok daha savunan biriyim. Benim ilk bu YouTube macerama başlayışım borsada nasıl yatırım yapılır şeklinde videolarla idi. Ben de borsanın e, dolar bazında çok ucuz olduğunu biliyorum ama bunun arkasına sığınıyorlar. Fakat bugün ucuz değil ki. üç ay önce de ucuzdu, altı ay önce de, dokuz ay önce de bir müdahale olduğu kesindi ve dün de ortaya çıktı. Bu müdahaleyle nereye kadar götürebilirsiniz? Ha, diyorsanız ki ben kısa vadeli hareketlere bakmıyorum, bundan üç sene sonrasını düşünüyorum ve uzun vadeli yatırımcıyım. Hiç e, canınızı sıkmayın o zaman. Her seviyeden girin. bist otuza gözünüzü kapatın, parmağınızı basın, hangi kağıt geliyorsa karşınıza alabilirsiniz. Evet, dolar bazında ucuz. iki sene bekleyeceğim diyorsanız ya da seçim var daha doğrusu, bir sene bekleyeceğim diyorsanız evet, ama ucuzun ucuzu vardır. Bugün borsa bu seviyede, yarın farklı bir seviyede olabilir. Çünkü müdahaleyle el, ayakta tutuluyor. Mevcut hal, haliyle bu şekilde e, hiçbir düzeltme yapmadan, kar realizasyonu gelmeden gitme ihtimali yok. Bunları paylaşmak istedim sizle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.